Merhaba. Bol bol merhabalara, günaydınlara, iyi akşamlara hazır olun. Çok da güzel başladık. Güzel mesajlarınız için, dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Ben ne kadar şanslıyım ki sizin gibi güzel takipçilerim var, eşim, dostum var. İnanın mesajları okuyunca daha da heyecanlandım. Olacak, yapacağız. Güzel şeyler yapacağız. Sizlerle güzel şeyler paylaşacağım. Birazcık kendimden de bahsedeyim. Halk eğitimde pandemi öncesi bileklik yapımına, takı yapım kursuna başladım. Çok güzeldi, çok güzel bir deneyimdi. Ondan sonra farklı tarzları öğrenmek için özel bir iki kursa gittim. Bol bol video izledim. Bol bol değişik bileklik yapım videoları izledim. O arada punch yapıyordum zaten. Onları sadece videolardan öğrendim, onların yapımını. Hala da öğreniyorum. Bileklik yapımı olsun, punch yapımı olsun, hala hala da öğreniyorum. Her şeyi biliyorum demem mümkün değil. Sonsuz yani bilgi var, sonsuz eğitim var, sonsuz tarz var. Ve bunları yavaş yavaş sizlerle adım adım ilerleye ilerleye öğreneceğim, paylaşacağım. Atölyemdeyim, her sabah geliyorum, ışıkları açıyorum, kahvemi demliyorum ve başlıyorum düşünmeye. Hadi bakalım Ufuk, bugün ne yapalım? Nasıl bir şey üretelim? Bunun inanın manevi tatmini çok büyük. Ben çok mutluyum böyle bir işe başladığım için. Bana bunun için fırsat sunan eşime de özellikle çok çok teşekkür ederim. Bana inanın çok büyük destek. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın.